Birkaç saat çalıştıktan sonra parmakları özellikle egzersizlerini düzenli bir şekilde yaparsak yani yapamayacağımız bir şey yoktur. Bence her zaman e, söylediğim e, kelimeyi tekrarlayacağım. Çalıştıktan sonra mutlak başarırız diye düşünüyorum. Şimdi birinci sıramızı komple alalım. <clears throat> Her iki ölçümüzü de ikişer kez tekrar edeceğiz. Şöyle yapalım yavaştan. La re mi do la re mi la re sol fa la mi re do la re mi do la re mi la re sol mi re do la re mi do la re re la la re re la do sol si sol la re mi do la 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 re re la do sol si sol. Tabii bunu biraz hızlandırabiliriz. Zaten hızlandığı zaman belki de eserin gerçek şeyi ortaya çıkıyor, gidişatı. Yavaş çalırken elbette ki zor oluyor. Son bir kez toparlıyoruz. Birinci sırayı tekrar ediyoruz. Bir son bir durum. La re mi do la re mi la re sol fa la mi re do la re mi do la re mi la re sol fa la mi re do la do la re re la la re re la do sol si sol la re mi do re re la la re re la do sol si sol. Sevgili arkadaşlar, ekranda elbette ki bunun görüntüsü belki e, tam net, belki arkadaşlarımız elinden geleni yapıyorlar gerçi, tam net bir şekilde yaymaya çalışıyor ama elim ister istemez klavyeyi kapatıyor. Burada yapacağımız şey, tekrar ediyorum, R dikkat edeceğiz, üst tel. Burada en önemli şey şelpede şunu vurgulamak istiyorum. Şelpede klavyenin, yani bağlamanın üzerindeki bütün notaları ezbere bilmemiz gerekir. Elimizin nereye gittiğini bir anda bilmemiz gerekir. Yani bir insanın bir şehre yeni gelip de o şehirde hiç bir yeri tanımadan nasıl olsa sokağa çıkamıyorsa diye evinde hapsolmasına benzemiş. Ama bir klavyeye bağlamamızı elimize aldığımızda gerçekten ilk önce ilk perdeyi, daha sonra ikinci perdeyi, bunun karşıtlarını, diğer taraflarını, her tarafını öğrendikten sonra ne yapacağız? Daha bir rahat yürüme durumuna geçeceğiz. Ben her zaman söyledim, burası bir yoldur. Burada parmaklarımız yürüyecektir. Yani şehre gelen, nasıl yeni gelen bir insan şehri tanımıyorsa, korka korka gezerse veya düşüne düşüne, dura dura, seçe seçe, işaretler koya koya gezerse, eğer o şekilde kalırsa tabii ki ne şehri tanıyabilir ne de çevresini. Burası da büyük bir dünyadır benim nazarımda. Yani ben diyorum ki burada daha milyonlarca eser vardır. Tarihsel süreçte her dönemde nasıl kendini kabul etmişse, ozanlarımız herkes gelip kendi yüreklerini burada, kendi duygularını bulup bizlere bırakıp gitmişlerdir. Bizden sonraki kuşaklarda gelecek buradaki bu perdelerden o güzel düşüncelerini, güzel türkülerini herkes söküp bir sonraki kuşağa bırakacak. Yani bir şehir değil, değil de Bir e, dünya diyelim. Yani şurası belki milyonlarca, belki bilemeyeceğiz dünyanın ne kadar uzun olduğunu. Yani milyonlarca eser var burada. Herkes gelip günün birinde bu şehrin içerisinde, bu dünya içerisinde kendini bulup kendiyle özdeşleşecektir diyorum. Onun için bunu tanımak için mutlak çok çalışmamız gerekiyor. Her şeyden önce kaç tane mi var? Bir tane mi burada, bir tane burada, şurada var, burada var. Yani dört tane mi. Bunları çok iyi keşfetmek lazım. Yani şuradaki mi'ye vururken örnek verelim. Mesela bir türkü çalmak istiyorsunuz. O türküyü işte ikiye böleceksiniz veya onu çeşitli durumlarda kalın ve ince sesler arasında transpoze pozisyonlarını alıp öyle şelpe tekniği çalabilirsiniz. Örnek olarak mesela ne diyebilirim? İşte daha önce sizler paylaşmıştım galiba. Bir çökertme olsa mesela mi mi fa re, çünkü burada mi mi fa re re la sol fa mi re do re mi geçiyor. Burada da aynısı mi mi fa re la mi mi fa mi mi fa re. Burada aşağıda re'ye vuruyorum. Mi. Burada re ile çekiyorum. Veya da diyelim ki burası muştur. Mi mi re re do mi re re. Ne yapacağız onu? Mi mi re mi mi re. Paylaşacağız burayla. Mi mi re re do mi re re. Mi mi re re do mi re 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 do do si re re si do. Yani bunu bu şekilde ikiye bölerek oktav ve ince kalın seslerde ya bir işleme gibi, tonları bir ressamın resim yapması gibi bir şey. Tonları birbirinin uyumları, uyum renkleri, akor, arpej tonlarını birbirine uyumlu bir şekilde getirip düzenli bir şekilde çalıştığımızda o zaman şelpeyi daha iyi anlayacağız. Evet, şimdi tekrar birinci sıramızı bitirelim, ikinci sıramıza geçelim. Çünkü süremiz daralıyor. Son kez çalıyorum birinci sıramızı. Pardon. La re mi do la re la re mi do la re mi la re sol fa la mi re do la re mi do la re mi la re sol fa la mi re do la re mi do la re re la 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 do sol si sol la re mi do la la re re la do sol si sol. Evet, birinci sıramız tamamlandı. Şimdi bakalım ikinci sıramızda ne olacak? Burada ikinci sırada sadece <clears throat> tek bir yerde üçüncü tel alacağız. Diğeri hep tamamen aşağı tellerde devam etmektedir. Şöyle yapalım.
Burada <clears throat> şunu kaldıracağım. Yukarıya sığmadı. Onu artık iş ölçü tekrarı Ö T diye yazdım. Aslında öyle bir şey yoktur ama biliyorsunuz burada dedim canlı yayında yaptığımız için bir daha bunu geri silip de yeniden yazarsak çok zamanımız kaybolacak. Şimdi si bemol ikimizi tekrar yazdık. Do sol do sol diyor. Şurada hemen do sol do sol. Hemen devam ediyoruz. Mi la re la mi la re la re la do si do re do si do re si do la do si do re do si do si si do la düzeltiyorum. Si do la. Evet, ölçümüzü kapatıyoruz. Burada da dikkat etmemiz gereken durumlar söz konusu. Öncelikle şurası ikinci telde devam etmektedir. Vuruş şekli demiş ki bir işaret parmağıyla şöyle işaret parmağıyla vuruyoruz. Burayı çekerken zaten işaret parmağından çıkan sesle oluşmaktadır. Hemen devam ediyoruz. Çarpma ve çekme diyor. Bunlar çarpıp çekerek alıyoruz. Şuraya gelindiğinde ikinci telden de üçüncü tele geçeceğiz. Şurada üçüncü tele geçiyoruz. Üçüncü telde tekrar birinci parmak işaretiyle işaret parmağı çekiyoruz. İşaret parmağı. Burada re la üst tel yanılmıyorsam. Evet, üçüncü telde üst telde bunu da tekrar burada çarpıp çekeceğiz. Buraya gelindiğinde do si do la <clears throat> işaret parmağı do si do la hemen çarpıp şuradan do si do re do si do re do si do re yüzük parmağına, burada hemen yüzük parmağı demiş. Şurada tekrar yüzük parmağı ve işaret parmağı. Şurada çekerken yüzük parmağı, burada işaret parmağı. Evet. Yani buraya kadar bakıyoruz. Sonra ikinci ölçüsüne geçiyoruz hemen. Re sol sol. Şurada re sol sol.
Evet, burada orta telden alacağız. Birini çekerek alacağız şurada dördüncü parmakla. Buradaki diğer parmak numaralarını yazıyorum. Şurası sıfır üç sıfır demiş. sıfır üç sıfır. Şurayı üçüncü parmakla zaten almışız, yazmışız. Devam ediyoruz. Şurada sıfır alacağız. Çünkü burada çekme var sadece. Dördüncü parmakla birazdan pratikte göstereceğim onu. Şimdi devam ediyoruz. Sol sol. Do si do si demiş. Şurası do. Do si do si. Evet, devam ediyoruz. Tekrar do si do re si do la. Do si do re. Do si do si do re si do la. Si do la. Ölçümüzü kapatıyoruz. Burada da söz konusu olan ikinci parmak, ikinci telde devam etmekte artık burası. İkinci telde diyoruz. Re üst telde değil orta telde yaptığımız için şurada birinci işaret parmağıyla vurup çekerken işaret parmağı birinci solumuzu alıyoruz. Daha sonra burayı düzelteyim. Sol olacaktı. Si yazmışız. Düzeltiyorum. Evet. Orta boş tellerden çekerek alacağız bunu.